Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek renk challenge yapacağım. Rengimiz ise pembe. Pembeyi çok seviyorum. O yüzden tek renk pembe challenge yapacağız. O zaman videomuza başlayalım. Ay, ne oluyor? Şimdi ilk önce ben avatar yapacağım. Şuradan hemen avatarımı yenileyim. Ya bir yüklenin. Bende atlet bon takım var. Gidiyoruz. Benim oyunum kasıyor. Şimdi arkadaşlar girdim. Yüzler de aktif olsun lütfen. Yüzümüz pembe olması gerek. Ve bende pembe yüz var. Şu. Teşekkür. Bunu da pembelik olduğu için bunu yapacağım. Rengimi şöyle düzelteyim. Şimdi saç ne yapabilirim? Bunu takalım. Pembe. Şunu rengini çıkarayım. Şimdi benim pembe üstüm var. Ya yüklenin artık. Bak bunlar video çekerken yüklenmeyince çok gıcık oluyorum. Videom boşa gidiyor daha sonra. <clears throat> Sesim de gelsin ya. Aa, bu çok güzel. Tamam bunu. Bu budu. Bu budu. Pembe ya. Keşke Serena'nın şeyi bende olsa ya. Onu da ben almıyorum arkadaşlar maalesef. Bu da güzel. Ben paralı şeyleri alamıyorum. Sadece iki tane şey aldım. Yok babam <laughs> neyse boşverin ya. Eldiven takacağım. Şu sayılır mı? Sizce? Bence sayılmaz, eldiven takmayalım. O yüzden. Ya oyunu kasıyor. Bak yemin ederim hep video başlattığımda dans kasıyor, oyunum kasıyor. Buna çok gıcık oluyorum ya. Tam benim video çekeceğim anımı buluyorsunuz. Neyse yanlış söyledim. Yanlış mı söyledim? Şimdi hemen Şu pembe mi? Yok. Pembe değil. Bu pembe. Tamam, hiç karakterimi değiştirmeyeceğim. Hiç karakterimi değiştirmeyeceğim. Bununla gezeceğim. Hemen şimdi ne yapalım? Pet de çıkaralım hatta. Pembe pet. Benim pembe petim var mı ki? Şöyle. Ha, tekitim var. Onu çıkaracağım. Evet arkadaşlar. Çıkardım. Şöyle. Şimdi ne yapalım? Pembe bir yere gideceğim ben. Ben bir yere gidip geliyorum. Arkadaşlar ben böyle bir yere geldim. Ama burası parkurmuş. Neyse yapalım ben. Ben buraya eskiden gelmiştim ya. Acaba aynı mı? Aynı. Ama çok da bilmiyorum. Mesela bunda yandık yani. Hemen ben parkur yapayım. Güzel. Bad Wall kim? Teşekkür. Arkadaşlar bir yere götürdüm. Beni bırakır mısınız hanımefendi? Hanımefendi. Hanımefendi. Gerizekalı mısın? Pardon. Çocuk kızı bıraktı. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Bu arada yeni dans aldım. Nasıl? Diyor giriş böyle yaptım. Evet, parkuru bitirdik o kız sayesinde gol atacağım size. Gol! Gol! İşte bu Allah. Şimdi ne yapsak? Ben başka bir tane yere gideceğim. Bakalım. <laughs> Gel arkadaşlar gel. Ya ne yapıyorsun? Ya buraya engel koymuşlar geçmeyin diye. La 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 la. La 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 la. Bu tek renk değil burası ya. Ben öylesine geldim. Çünkü videoda yapacak bir şeyim yok. Al. Ya. Pembe. Ye, ye, ye. Ne yapalım? Evet, videom bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like attıysanız bye.